Evet kıymetli misafirler, çok konuştuktan herkese merhaba. Bugün Didim'in tanınan simalarından Adil Kardeşler ismiyle bilinen inşaat grubunun yönetim kurulu başkanı Metin abimiz bizlerle beraber. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi abi, şükür idare ediyoruz.
Kolay gelsin.
Burada da canlı yayında arkadaşlarımız var. Bütün sorularınızı bekliyoruz. Metin abimiz bizlerle. Abi şimdi yıllardır bu şehirde inşaat yapan bir firmasınız. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğindeyiz. iki bin yirmi beşte inşaat piyasası ne olur? Nasıl bir hal alır? Yani ilerler mi, düşüş yaşar?
Evet. Şimdi bu arada e, iki bin yirmi beş e, gerçekten bizim beklediğimiz çok güzel şeyler var. Ve güzel projelerimiz var. E, bu arada bir müjde vereyim. Bugün birkaç puan faiz de düştü.
Evet.
Hazine düştü. Millet parayı faizde çekecek. Çekerse ortalık çok hareketlenecek ve hareket e, başladı, başlayacak.
Evet.
Benim tavsiyem burada gerçekten de yatırımcı arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Şu anda tam alım zamanıdır. Fiyatlar hem şu anda düşük hem insanların ihtiyaçları var şu arada.
Evet.
Yalnız e, fiyatlar gittikçe yükseliyor. E, tavsiye ederim, yatırımlar olacak. iki bin yirmi dördü biraz zar zor geçirdik ama iki bin yirmi beşte gerçekten bir hareket olacak. Onu bekliyoruz şu anda.
Evet. Metin Bey.
Talep var yani. Çok arayan soran var ve projede sattığımız yerler var. Dün bir iki tane yer sattık ailesiyle.
Hadi bakalım.
Büyük bir projemiz var, biz başlayacağız. Site şeklinde iki yüz daire yakın.
Çok güzel.
Bu Opet'e giderken e, Cumhuriyet'te, evet, e, ileride Cumhuriyet'te iki yüz daire var.
Hemen Akbük yolunda.
yüz yüz bölüm var. E, bir e, projemizin ruhsatı çıktı. İkinci de çıkacak. Bu sene başlayabilir. Zaten orada satışlarımız olmuş ve talep bir dünden beri bir talep daha var. Bu faiz kararı çıktı çıkacak diye şey yaptılar.
Evet.
Ama bugün iki üç puan düştüğü için bir hareket var.
Peki abi buradan e, yerli ve yurt dışında yaşayan misafirlerimize o projeyle ya da farklı projeyle ilgili bir müjden var mı? E, taksitlendirme, vadesiz imkan sunuyor musun? Yani misafir senden neden ev alsın mesela?
Tabii şimdi şöyle bir, e, biz bir kampanyamız olacak inşallah. Bu temeli zaten attıktan sonra bunları açıklayacağız, e, görüşeceğiz, konuşacağız. Biz e, havaalanında müşterilerimizi alıyoruz, e, uçak biletlerini kesiyoruz. E, biz müşterilerimize misafir e, şekilde böyle yatma yerlerimiz var. Kimi otelde istese konaklıyoruz, götürüyoruz, bırakıyoruz. Ve kendi yerlerimiz var, yani bir eşyalı villalarımız var. Orada da rahat etsinler diye aile yerleri var. Havuzlu villalarımız. Oraya da e, yerleştiriyoruz. E, eğer böyle bir e, hani diyor ya iki alana bir bedava diyorlar ya.
Evet.
Öyle bir şey tam demeyelim de şimdi iki alana tabii ki yüzde kaç bir indirimlerimiz olacak ve e, müjdelerimiz daha da bu temeli kazdıktan sonra biz vereceğiz ona. İşte klima veriyoruz.
Güneş enerji veriyoruz, televizyon veriyoruz, beyaz eşya veriyoruz. Bazı şeylerimiz oluyor, kampanyalarımız oluyor.
Yani yardımcı oluyorsun büyük.
Tabii ki artı bir de ödeme şartlarımız oluyor. Atıyorum diyor ki benim üç milyonum var, üç milyonu ben ne zaman sana vereyim? Biz faizsiz bir şekilde yirmi dört ay, on iki ay, on beş ay müşteriye göre hareket ediyoruz.
Çok güzel.
O şekilde şartlarımız var.
Çok güzel. iki bin yirmi dört TÜİK verilerine göre yüzde on müteahhit sayısı artmış. Yani iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde TÜİK beklediği bir milyon sekiz yüz bin tane daha müteahhit sayısı ilerlemesi bekleniyor. Senin düşüncen nedir? Yani müteahhitler e, stabil mi kalmalı? Yani inşaat zemini fazla müteahhit lazım mı? E, nasıl bir çözüm üretmeliyiz? Çünkü adım başı artık emlakçı ve müteahhitle karşılaşıyor misafir.
Şimdi müteahhit sayısı evet biraz bir fazla var dediğin gibi de. Şimdi herkes müteahhitim deyip geçebiliyor. Adam bir tane villa yapıyor diyor ben de müteahhitim diyor. Adam işçilik yapıyor diyor ben de müteahhitim, müteahhitim.
Evet.
Ve sonra o yere götürüp ucuz veriyor, ortalığı bozuyor. Ortalığı piyasaya biraz sıkıntı oluyor. Ben burada tavsiyem gerçekten de herkes müteahhit değil. Herkes müteahhitlik yapamıyor.
Evet.
Böyle e, gücü olan insanlar, biraz fazla proje yapan insanlar. Mesela bizi söylesem biz yirmi beş senedir inşaat yapıyoruz. otuz senedir inşaat yapıyoruz. Bizim firmamız hem tanınmış hem bizim gibi dostlarımız, arkadaşlarımız var. Ve böyle büyük firmalar böyle sürekli böyle güzel projeler yaptıktan sonra kimse mağdur olmaz.
Evet.
Ama sen iki tane villa yaparsan, üç tane villa yaparsan, projede satarsan, gücün yoksa insanları mağdur edersen ben buna müteahhit diyemem, demem.
Tabii ki.
Bunun için herkes dikkatli olması lazım.
Peki Metin abi şöyle bir şey sorayım sana. Şimdi yirmi beş yıldır bu piyasada inşaat yapıyorum dedin. İnşaat sektöründe bir müteahhitin varoluşu için ne lazım? Şimdi sıradan bir parası olan insan ya da bizim gibi emlak sektöründe iş yapan insanlar ya da farklı bir sektörde müteahhitlik sektörüne girmek isteyen arkadaşlarımız var. Şimdi bir müteahhit olarak sen müteahhit olabilirsin diyebileceğin maddelerinde
Şimdi önce başta bizim müteahhitimiz çekirdekten geliyor. Biz işçilikten geldik. Biz nerede geldin, ha nerede geldiğini unutmayacaksın diyorlar ya. Nereden geldiğini unutmayacaksın ve bu işten önce başta bir anlayacaksın. Ve bunun projesini anlayacaksın, yapı denetiminden anlayacaksın, demirinden anlayacaksın, kolunda anlayacaksın, betonunda anlayacaksın. Bunu anlamadıktan sonra herkes müteahhitim deyip, deyip, deyip geçebilir. Müteahhitlik öyle olmaz. Hem başta birinci şartım gücün olacak. Bu bir.
maddi bir güç.
Mad, maddi çok önemli. Hem manevi hem maddi, maddi çok önemlidir. Doğru mu?
Evet.
Hem senin çevren olacak, hem marka olacaksın, hem kalite yapacaksın, hem de müşterine hizmet verebilecek şekilde bir müteahhitim diyeceksin. Sen bir tane yer yapıyorsun, müşteriye satarsan, sırtını verip gidersen, geri hizmet yapmazsan hem bir kere bu da müteahhitlik olmaz. Ve projede sattığın zaman senin böyle bir yapma bir gücün olacak. Müşterinin parasıyla inşaat yaptığın zaman ben müteahhitim dediğim zaman bu iş olmaz.
Tabii bir gücün olması lazım.
Kesinlikle maddi gücü çok önemli. Zaten ortaya piyasayı görüyorsun. Piyasa hem biraz gerçekten de her aynen her yerden ne yer alınır, Ve herkese net daire satılır ve herkese böyle de güven olur.
Allak bullak şu anda.
Yani marka her zaman tanınmış bir firmalarda alırsanız daha iyi olur, daha güzel olur. Herkes müteahhit olamaz.
Evet.
Evet.
Peki Metin abi, şimdi Didim coğrafyası gereği arazi bakımından geniş bir çerçeveye sahip. Şimdi Didim'de olup da farklı ilçelerde yan e, komşularımızda örnek veriyorum. Kuşadası, Çeşme o tarz alanlarda inşaat yapan firmalar olmaya başladı, Didimli firmalar. Senin bir düşüncen var mı? Didim'den çıkmayı düşünüyor musun? Didim'de mi kalacaksın? İnşaatın süreci ne olur? Bodrum müjdesi olur mu? Burada bir iki dostumuz hani Metin Aydınlı Bodrum'a girmeyi düşünüyor falan diye söyledi.
Evet.
Doğru mu?
Şimdi bizim e, birkaç görüşme yaptık. Evet, Bodrum'a görüşme yaptık. E, Hatta hala da görüşmemiz devam ediyor. Ama böyle istediğimiz bir projeler olmazsa biz girmeyiz.
Evet.
E, İstanbul'da bir yerimiz var Küçükçekmece'de.
Tamam.
Biz daha önce de aldık. E, onu biz bu sene biz karar verdik. Tam biz başlayacaktık. Projelerimiz çıktı çıkacak inşallah. Ee, İstanbul'un e, bir gittik, gezdik, gördük, e, bir piyasayı gördük. Şu anda İstanbul'da inşaat yapılmaz. Didim'in şöyle, Didim'e tamam arkadaşlarımız firmalar sağa sola gitmişler, doğrudur. Onlar e, başarılar dilerim. Orada yapacak bir şey yok. İnşallah onlar da güzel satışlar yapar.
Evet.
E, burada Didim'de hem Didim hem denizi güzel, hem insanları güzel, hem Didim'in alanı geniş, hem Didim her köşede insanlar birbirine selam veriyor, birbirini tanıyor. Ve Didim'i ben daha e, çıkmak istemiyorum. Didim'de hem böyle güzel güzel projelerimiz olacak, yapacağız. Ama e, bu giden arkadaşlar da dedi ya, biz kaç firmalar gitmiş.
Evet.
E, inanıyorum onlar da çok mutlu değiller. Yani Didim her zaman güzeldir. Didim, Didim'de devam etmemiz belli bir tarihe kadar devam edeceğiz Didim'de. Ama bir projemiz var İstanbul'da ve Bodrum'da görüştüğümüz bir yer var.
Çünkü hani biz bir duyum aldık. Metin Aydınlı Bodrum'a girecek diye büyük bir projesi var diye öyle bir söylenti vardı.
Evet.
Evet arkadaşlar, Metin Aydınlı bizimle beraber, sormak istediğiniz sorular varsa canlı yayında buradan sorabilirsiniz.
Var var.
Şimdi Metin abi, inşaatı bir kenarıya bıraktığımda bir de dizi hayatın başladı. Haberlerde görüyoruz, gazetelerde bir dizi hayatın başladı.
Evet.
Orada yanlış bilmiyorsam bir e, mafya avukatı rolünü oynuyorsun. Dizi başlangıcı nereden çıktı? Böyle bir e, durum var mıydı yoksa birden mi gelişti?
Şimdi ben e, evet inşaat yapıyorum. Yıllardır inşaat yapıyoruz, müteahhitlik yapıyoruz. E, dizi nasıl başladı? Bizim bir düğünümüz oldu burada. E, düğünümüz biraz sosyal medyada gezdi. Televizyona çıktı. Oraya buradan e, bir izleme rekoru kırıldı. Oradan bana teklif geldi. Orada beni görmüşler. E, tabii ben de orada biraz düşündüm.
Tamam.
E, sonra ailem izin vermiyordu. Ailemi ikna ettim. Biraz da ben de istiyordum. E, hep birlikte karar verdik. Evet, bir diziye, bir filme biz girdik. Şimdi çekimler devam ediyor. Son bir iki çekimimiz daha var.
Evet.
Film ismi e, Müsteşar. E, konusunu burada anlatmayayım. Konusu biraz e, gizli kalsın ki e, insanlar biraz şey yapıyorlar, merak ediyorlar.
Tamam.
O zaman e, sinemalarda ve T V'de izleyeceğiz inşallah nasip olursa.
Arkadaşlar bu arada e, Metin abi e, iki tane üst üste röportajdan çıkıp bizim yanımıza gelebildi. Daha önceden program yapacaktık.
Onu diyecektim aynen. Aynen.
Olmadı bir iki çekim programından dolayı yeni yanımıza gelebildi. Metin abi peki dizi hayatında örnek veriyorum. Şimdi müteahhitlik zor geçen bir süreçlerle devam ederken örnek veriyorum büyük prodüksiyon sahiplerinden teklif aldım.
Evet.
Yani bir sürü parlayan insan var Türkiye e, medyasında.
Evet.
Ne düşünüyorsun abi? Yani dizi hayatında devam eder misin? Aynı zamanda inşaatla mı devam edersin? Ne diyorsun?
Şimdi bunu ben e, bu filmimiz hala devam ediyor, çekimler devam ediyor. Ben bir teklif daha aldım.
Evet.
E, ben e, işimi çok sevdiğim için ve az önce anlattığım gibi büyük projelerimiz var. Nasip olursa biz büyük projelerimize başlayacağız. Biz dizi, filmi çekimi biz e, bu arkadaşları biz kırmadık şimdi de. E, öbürü şu anda onu düşünüyoruz. Çok ona karar veremeyiz. Ona belki gitmeyebilirim. Çünkü benim kendi işime çok yoğunum.
Evet.
E, hatta sen de bir iki üç gündür biz görüşemedik.
Tabii arıyoruz yani.
Hani ge- gelemedim. Hani bu arada kusura bakma biraz şey yaptım.
Buluşalım artık gel diye. Estağfurullah, estağfurullah olsun.
E, e, ondan ben işimi çok sevdiğim için ben işimi tamamen bırakamam. Eğer zamanım olursa öbür e, filmlerde devam edebilirim. Ama zamanım olmasa ben önce müşteri, önce kendi işim.
Demek ki bu oyunculuk yeteneği var abi şimdi teklif aldığına göre.
Aldım bir tane daha aldım.
Biz e, bir düğün videosunda izledik bu arada. Bayağı bir etkileşim alan bir düğün. E, fazla bir kalabalık var. Hani düğün konvoyu olsun, düğün olsun falan filan. Artık akrabalarınız, eşiniz, dostunuz falan sevilen bir şahsiyetsiniz.
Evet.
E, düğün esnasında bir paylaşım yapılmış.
Teşekkür ederim.
Biz daha önceden tabi biliyorduk da Ağaoğlu.
Hı hı.
Şimdi bu Ağaoğlu kelimesi nereden geliyor? Hani eşiniz, dostunuz e, çerçevenizde e, sana Ağaoğlu diye hitap ediyorlar abi. E, neden Ağaoğlu?
Aynen. Şimdi ben ilk inşaata başlarken Ağaoğlu bir tane projesi vardı. Böyle elini masaya vurup böyle projeleri itiyordu. Bu olmaz, bu olmaz diyordu ya.
Evet.
Ben de öyle bir şey yaptım. Benim bir arkadaşım orada bir video aldı. Dedi ki bundan sonra sen de bizim ağamızsın dedi. Senin ismin Ağaoğlu olsun dedi.
<laughs>
İkimizin resmi böyle yan yana getirmiş. Bak sen bundan daha gençsin, daha yakışıklısın dedi. Öyle paylaşmış. Orada bir tıklama rekoru kırıldı. Ondan sonra e, bir yorumlar geldi. Bundan sonra Ağaoğlu diye diye öyle o şekilde Ağaoğlu öyle kaldı.
Öyle kaldı.
E, evet herkes benim lakabım Ağaoğlu diye. Ben Metin dediğim zaman bazen şey yapmıyorlar. Metin Ağaoğlu deyince ha Ağaoğlu sen misin diyorlar.
Çünkü geçen bir arkadaşlar otururken bir telefon geldi. Baktım Ağaoğlu abimiz yazıyor. Ben de kim dedim, dedi bizim Metin Aydınlı deyince ondan sonra ben oradaki videoyla bağdaştırdım. Çünkü o düğün videosunda da Ağaoğlu yazılmış falan diye.
Aynen genelde öyle geziyor doğru.
Peki Metin abi şöyle bir şey söyleyeyim sana. İnşaata geri döndüğümde. Şimdi bazı gayrimenkullere giriyoruz abi. Villalara giriyoruz, dairelere giriyoruz. Çatılar patlamış, asma tavanlar inmiş, su boruları patlamış, çelik kapının elce elinde kalıyor, panjur kapanmıyor.
Şimdi müteahhitle görüşüyoruz. Diyor ki ustanın suçu diyor. Şimdi orada yaşayan bir insan gidip ustayı bulamaz. Muhatabı mecburen müteahhit. Ee, bunun önüne nasıl geçilmeli? Çünkü bu aştı gidiyor. Herkes inşaat yaptığı için hemen bitsin gitsin, hemen bitsin gitsin. Ve de böyle bir olaylarla karşılaştım. Yaşandı bu ustanın yaptığı yanlışla ilgili misafirle karşı karşıya geldim.
İşte şimdi az önce bahsettim ya, herkes müteahhit olamaz. Herkes müteahhitlik yapamaz.
Evet.
Bu başta ben sana söyleyeyim. Bu panjurun kırılması, bu çatının e, su alması, bu kırılması, ben de müteahhitlik yapıyorum, müteahhitim. O müteahhitin suçu. Bir kere o elemanın suçu değil.
Evet.
O sen müteahhitle muhatap olacaksın. Müteahhit onu bulup tekrar yapmak zorunda. Yapacak. Eğer yapmazsa sen müşteri otomatik zaten müşteri kaybediyorsun. Müşteri kazanmak çok zor. Müşteri kaybetmek çok kolay.
Evet.
Herkes müteahhit olmadığı için işte böyle bazı insanların başına geliyor. Böyle markalı yerlerde almazsan, böyle gidip simitçide yer alırsan, senin gibi bir emlakçı devre koyup da gelip almazsa, sen hem tanımışsın, hem biliyorsun, hem satış yapıyorsun, hem hizmet veriyorsun.
Evet. Evet.
Almazsa hep zarar eder, hep geriye gider.
Tabii.
Bu şekilde herkes müteahhitlik yapamaz. Herkes e, o çatı, e, su alması, kırılması, dağılması kesinlikle o müteahhitin suçudur. O müteahhitle alakalıdır.
Arkadaşlar e, bir örnek vereyim. Biz Metin abinin bir villasında pazarlığa gittik. Yurt dışında bir abimiz var, tanıdığımız abisi. Bölgede villalar dokuz on milyona giderken e, bizim dostumuzun altı milyon beş yüz bin T L gibi bir rakamı vardı. Metin abi dedi ki gel dedi, sana yardımcı olacağım dedi. E, şimdi Metin abinin de pazarlık konusunda bir esnekliği var. Onu da burada söyleyeyim. Yardımcı olacak konularda gerçekten yardımcı oluyor inşaatın da arkasında. Onu da Metin abi buradayken söylemiş olalım. Sevdiğimiz bir şahsiyet. Metin abi şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. İmbat tarafında bazı alanlar parsellenmiş. Bazı alanlar parsellenememiş. Şimdi oturup konuştuğunuzda diyorlar ki işte ihaleden alınıyor, o yapılıyor, bu yapılıyor, şu yapılıyor. Ee, zannedersin geçen hafta bir ihaleye girdiniz.
Evet, maalesef ihaleciyiz aynen.
Burada e, <laughs> peki burada ihaleyle ilgili e, bir mesajın var mı?
İnşallah dedim bahsetmezse bahsettin ama.
Bir sonuç var mı? Ne ihalesiydi? Müşteri ne bekliyor?
Şimdi ihale biz e, biraz fazla fazla bu sene ihaleye girdik. İhale aldık, bir arkadaşlarla beraber aldığımız yerler var.
Konuyu görmek istiyoruz demişler.
Tek e, e, ihale biz evet gidiyoruz arkadaşlarla, hem beraber e, ihaleye gidiyoruz hem de tek başıma aldığımız yerler de var.
Şöyle çekeyim Metin Bey.
Bu Cumhuriyet dediğimiz yerde biz otuz kırk dönüme yakın bir yer aldık ihalede tabii.
Maşallah. Evet.
Bu biz e, şeyde devletten alıyoruz. Bu e, ihale şöyle bir şey. Şimdi sana ihale sana devlet hem sana imkan veriyor, hem imkan tanıtıyor. Hem de bunu sana bir iki seneye, üç seneye, dört seneye bölüyor. Ve artık ihalede de eskisi gibi değil. Yani ihaleler de artık e, gerçekten de fiyatlar hep yükseldi, hep yüksek. E, aldık ve e, başlayacağız yani. Başlayacağımız o işte az önce bahsettiğim site vardı ya.
Evet.
O siteyi de zaten onu da ihalede aldık. Şimdi Didim hem açılıyor hem de daha da güzel yerlere çıkacak yani. Didim'in alanı büyük olduğu için daha da güzel e, şeyler olacak inşallah.
Yani büyük projelerle hazır bir şekilde misafirlerimiz beklesin diyorsun.
Tabii tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki Metin abi sana şöyle bir soru soracağım. Sonuçta bu memleketin topraklarında büyümüş bir insansın. Yani e, işçilikten geliyorum diyorsun.
Aynen.
Bize o süreci anlatır mısın? Ne işçisiydin?
Aynen.
Nasıl başladın? Nasıl müteahhitliğe adım attın? Yani e, bugün Adil kardeşlerin buraya kadar geleceğini düşünebiliyor muydun?
Evet. Aynen. Şimdi e, bazı şeyler nasip kısmettir. Ben hep diyordum benim bir tane arabam olsun, üstü açılsın yeter diyordum.
Evet.
Ben önce e, restoranda çalışıyordum, sonra inşaata girdim. İnşaatta çalışa çalışa çekirdekte dedim ya.
Evet.
E, Bugüne geldik. Tabii ben e, hayal ediyordum. Şöyle hayal ediyordum. Ben dürüst çalıştığım için, düzgün çalıştığım için, helal çalıştığım için bugünlere geleceğimi biliyordum inşallah.
Evet.
Daha da bir tık daha da üste çıkacağız.
İnşallah.
Ve dedim ya büyük projelerimiz Bodrum'da görüşürüz. İstanbul'da zaten kendi yerimiz var. E, projelerimiz çıkıyor.
Evet.
E, yani sen dürüst çalıştığın zaman, helal çalıştığın zaman insanların hakkını yemedikten sonra bir daire üç kişiye satmadıktan sonra Allah'ın hazinesinde çoktur. İstemeyebilirse Allah sana verir.
Evet. Güzel.
Bu şekilde biz e, belli bir inşaatta çalışıyorduk. Restoranda çalışıyordum ben şahsen. Sonra abilerimle beraber inşaatta başladım. E, helal çalıştığımız için bugüne geldik.
Maşallah.
Evet, sağ olasın.
Peki e, Metin abi şöyle bir şey söyleyeyim sana. Didim bir furyada çok fazla e, fiyatlarını katlayarak devam etti. Peki sana sorum. Şimdi e, bu kadar müteahhitin fazla olmasının sebebi dövize mi bağlayabiliriz? Dövizler artınca inşaat fiyatları arttı. Onlar da kazanmaya başladı. Yoksa gerçekten Didim inşaat zeminine hazır bir yer mi?
Didim'in zemini çok sağlam. Bak gerçekten hem çok sağlam hem Didim'in katları çok yüksek olmadığı için insanlar dışarıdan geliyorlar.
Evet.
Burada dışarıdan İstanbul'da, Ankara'da böyle büyük gökler, göklenlerde, büyük yerlerde, büyük binalarda bıkmışlar, sıkılmışlar artık.
Evet.
Burası iki kat, iki buçuk kat, hadi bilemedim beş, beş kat, dört kat bir yerde olduğu için burada talep çok var. Ve talep çok olacak. Bundan sonra daha çok olacak.
Fiyatlar hakkında ne diyorsun abi?
Fiyatlar tabii fiyatlar e, çok yüksek değil. Şimdi maliyetler yüksek olduğu için fiyatlar bir tık sana yüksek geliyor, ona buna yüksek geliyor.
Evet.
Sen hesap kitabını yaptığın zaman inan ki kurtarmıyor. Ve bu fiyatlarımız şu anda normaldir yani. Bu faizlerden biliyorsun, faizlerden dolayı biraz geri çekildi. İnsanlar biraz paranı faize koydu.
Evet.
Ama bu saatten sonra fiyatlar yine artacak. Ben e, yatırım yapacak arkadaşlara da ben burada tavsiye ederim. Bir an önce e, daireymiş, villaymış, arsaymış yönlensinler, alsınlar.
Peki e, Metin abi sana şu soru soracağım. Şimdi e, müteahhitlerle oturuyoruz, iş villa yapan abilerimize falan. Ruhsat sıkıntıları çekiyorlar. Ruhsatlar çıkmıyor. Bir de iskan problemleri yaşıyorlar. Bunların en büyük sebebi nedir?
Şimdi ruhsat dedin de ruhsat olabilir. Şimdi belediye biz e, kötülemeyelim de. E, e, şimdi sen eğer iskanı almak istiyorsan, sen düzgün yapmazsan iskanı o memur, o belediye, belediye başkanı sana vermez. Vermek zorunda değil.
Evet.
Yani yasal çerçeve içinde yaparsa herkes alıyor. Sen bir kat fazla yaparsan, balkonu büyütürsen, sağda sola büyütürsen, sonra gidip iskanını istersen o haklıdır. O iskanı vermemeye haklıdır. Ben orada e, şeye görmüyorum. Ben o belediye suçu atmıyorum burada. O normaldir. Ama ruhsatlar olabilir. Ruhsatlar e, bekleyebilir.
Bekleyebiliyor.
Sıraya giriliyor ve başkana geçen ben birebir kendim görüştüm. Yardımcı oluyor. E, başlamış ruhsatları veriyorlar.
Yani şu an o müjdeyi de verebiliriz.
Tabii tabii. Aynen.
Yani ruhsat bekleyen eşimiz, dostumuza.
Aynen. Aynen.
Peki Metin abi, müteahhitlikte devam eden bir aileniz var. Yarın öbür gün e, çoluğun çocuğun hani bu sektörde, inşaat sektöründe gitmesini mi istersin? Ya da hani okudular, baba ben felsefe okumak istiyorum, baba ben tarih okumak istiyorum diyorlar.
Evet.
Yani nasıl bir yol gösterici olabilirsin onlara?
Şimdi bu inşaat e, sektörüne biz girmemizin sebebi baba mesleğinde geliyor zaten. Bizim ailemiz hepsi inşaatçı.
Evet.
Tabii okumak kadar e, hiç güzel bir şey yoktur. Okumak her zaman güzeldir. E, ben e, bu arada benim dört tane çocuğum var.
Maşallah.
Sağ olasın. İki kızım, iki oğlum var.
Maşallah.
Ee, onları ben okutuyorum ve sonuna kadar da arkalarında duracağım. Okusunlar. Okumak bambaşka bir şeydir.
Evet.
İnşaat bambaşka bir şeydir. Bu inşaat sektörü bizde devam eder. Biz biraz kalabalık. Biz kaç kardeşiz? Birkaç tane abim var benim.
Evet.
Biz böyle kademeli kademeli şekilde gidiyoruz. Ee, onlara ben e, izin vermeyeceğim. İnşaatta tamam girsin ama okumayı bir kenara bırakmayacak. O sonuna kadar okuyacaklar.
Yani bir mühendis, bir mimar olarak.
Kesinlikle okuyacaklar inşallah.
Bir yeğeniniz avukat herhalde.
Tabii benim bir kardeşim avukat, e, bizim e, bizim gelinimiz avukat, benim bir tane e, yeğenim mimarlık okuyor zaten.
Ha kardeşiniz.
Bugün hatta sınavı vardı gitti.
Çok güzel.
E, bizim ailede okuyan insanlar var.
Çok güzel.
Ama okumak güzel bir şeydir.
Peki Metin abi, çiftliğiniz var. Büyükbaş hayvancılıkla falan uğraşıyorsunuz. Yani hem inşaat hem hayvancılık falan biliyorsun.
Aynen bizim
Hayvancılık zor bir iş. İnşaat da zor bir iş. İkisi zor olmuyor mu?
biz biraz kalabalık bir aile olduğumuz için biz yedi sekiz kardeşiz. E, birimiz inşaatta bakıyor, e, birimiz e, çiftliğe bakıyor, birimiz başka bir sektöre bakıyor.
Maşallah.
E, evet, e, bizim çiftliğimiz var ama biz de biz hizmet veriyoruz. Hizmeti seven bir insanım özellikle ben.
Evet.
Bizde kurbanlık da bulunuyor. Hem bu arada e, arkadaşlar bizi izliyorlarsa aynen bizde
Reklamı da başarılı. Evet, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurbanlık için e, Adil Kardeşler çiftliğine de ulaşabilirsiniz.
tabii hem de indirim de yapıyoruz yani orada hem indirim yapıyoruz hem kesimimiz de orada var.
Evet. Kesim de var orada.
Tabii kesimimiz var. Bizim e, on on beş tane kasabımız var. Orada oturuyorsun, çayını kahveni içiyorsun.
Çok güzel. Aa, çok iyiymiş.
Senin kurbanın kesiliyor. Allah kabul etsin şimdi de.
Evet.
Orada poşetlenip sana veriyorlar yani.
Peki Metin abi, Muş, memleket Muş. Doğru mu?
Evet, Muş.
Muş, Malazgirt.
Malazgirt'te.
Ee, şimdi Malazgirt'e örnek veriyorum. Ee, uzun zamandır gitmiyorsun. Bir memleket özlemi var mı? Ya da artık Didimli mi oldun?
Var. Biz her zaman e, Muşluyuz ve Didim'i de çok seviyorum. Didimli olduk şu anda. Ekmeğimiz Didim'de geliyor.
Evet.
Muş'a gidip geliyorum. Ben geçen sene gittim. Geçen sene gittim. Bir aya kaldı.
Yani devam oraya.
Tabii bir sürü akrabalarımız var orada, dostlarımız var. Ben bir aya kadar orada kaldım. Muş'un havası tabii ki daha güzeldir, daha değişiktir.
Değil mi?
Ama işte ekmeğimiz burada geldiği için soruyorlar.
Ovası falan.
Biz diyoruz hem Muşluyuz hem Didimliyiz.
Çok güzel.
Evet.
E, peki Metin abi şöyle bir şey soracağım. Şimdi bölgede birçok Muşlu müteahhitimiz var. Yani e, burada Didim'de en bilinen on müteahhit desen altısı Muşlu.
Evet.
İkisi Ağrılı diyeyim, ikisi de yerli mesela burada. E, şimdi abi e, Didim için sen e, şunu söyleyebilir misin? Biz Muşlular gerçekten Didim'in kalkınması için büyük fedakarlıklar yaptık.
Onu kesinlikle biz buraya gelmeden önce belki sen kendin de biliyorsun.
Evet.
Buralar hem e, arsalar hem gecekondular çok vardı. Hem e, gerçekten de bir yatırım yoktu, bir gelişim yoktu. Biz Muşlular olarak hepimiz Muşluyuz. Siz, biz, hepimiz.
Tabii ki.
Siz, biz diye bir şey yok da hepimiz insanız sonuçta.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama gerçekten de Muşlar olarak burada herkesi tebrik ediyorum. Muşlar çok biraz emeği var Didim olarak.
Evet.
Hem e, inşaatları yaptılar, hem lüks yerler yaptılar, hem otel açtılar, hem lüks arabalara biniyorlar. Yani burada tabii biz yani ekmek veren insan her zaman sevilmesi lazım.
Değil mi?
Doğru mu?
Tabii ki.
Evet, biz Muşlu olarak burada biraz kalabalık olduğumuz için Muşlar diyorlar aynen.
<laughs> Tabii.
<laughs> Doğru.
Vay, yani mesela bir inşaata gidiyoruz, Muşlu mu yaptı? Oraya gidiyoruz, Muşlu mu?
Hep Muşlu aynen.
Diyoruz genelde Muşlular yaptı yani. Çünkü inşaat sektörü dediğimde Muşlar birçok sayılı firma olarak yani Didim'e gerçekten hizmet veriyor.
Muşlu.
Tabii diğer illerden gelen de burada iş yapan dostlarımız da var. Peki Metin abi, vaktini çok almadan yirmi beş dakika olmuş. Senin de işin var.
Aynen ben görüşmelerim var.
Ee, peki Metin abi, son kez şunu soracağım sana. Bugün Ali Ağaoğlu gelse dese ki Metin sen misin Ağaoğlu, ben miyim Ağaoğlu? Ali Ağaoğlu'na ne derdin mesela?
Evet.
Niye ben Ağaoğlu'yum desen ne derdin mesela?
Ben Ağaoğlu'la belki onun e, parası belki bir tık benimkinden biraz fazla olabilir ama <laughs> ben onda hem genç kalıyorum, hem gencim, hem yakışıklıyım.
Evet. Evet.
Ona göre <laughs> onun kadar da çapkın değilim ben.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Çapkınlık yok, yok bende. Hatta ben onunla bir görüşmek istiyorum. Görüşeceğim ben zaten. Ben İstanbul'a gittiğimde e, onunla biz arada telefonlaşıyoruz.
Evet. Evet.
Görüşüyoruz. O e, Dubai'de görüşemedik. Bu sefer gittiğimizde görüşeceğiz. Görüşten sonra sana bir e, video atacağım.
Hadi bakalım kıymetli misafirler. İki Ağaoğlu'nun aynı masada oturduğu fotoğrafı biz de en kısa sürede yayınlamak kesinlikle isteriz. Selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Videomuzu izlediğiniz için, canlı yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Video daha sonra yayınlanacak. Bugün Metin Aydın, Adil kardeşler bizimle beraberdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Esenliklerle kalın.